Hepinize merhaba. Ben diyetisyen ve fitoterapi uzmanı Başak İnsel Aydın. Bugünkü zayıflama çözümleri video serimizin konusu alışveriş planı yapın ve listesi hazırlayın. Bu yine sağlıklı beslenmenin, fit kalmanın veya diyetinizi doğru uygulayabilmenin en önemli kurallarından birisi. Alışveriş listesini mutlaka önceden planlıyor ve yazıyor olmanız lazım. Bunun için de haftada iki gün alışveriş yapmanızı öneriyorum. Özellikle bu iki gün örneğin bir pazar günü, müsait bir gün ya da ikinci bir günde çarşamba günü olabilir diyorum. Çünkü üç gün arayla eksikleriniz oluşacak olabilir. Alışveriş listesini hazırlarken gerçekten ihtiyacınız olan yiyecekleri aldığınız zaman tüketebileceğiniz besinleri not almanızı istiyorum. Ve alışverişe mutlaka ve mutlaka tok gitmeli, aç gitmemelisiniz. Alışverişe aç gittiğiniz zaman diyetinizde olmayan yiyecekleri almaya çalıştığınızı, farklı reyonlara uğradığınızı, hatta o reyondaki yiyecekleri yiyemeyecek olmanın üzüntüsünü hissettiğinizi biliyorum. Bu yüzden alışverişe mutlaka tok gitmelisiniz. Alışveriş listenizde sosları bulundurmamalısınız. Tuzlu, şekerli, paketli ürünleri bulundurmamalısınız. Diyet listenize odaklı alışveriş listesi hazırlayarak planlama yapmanızı öneriyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.